Evet, herkese merhaba. Şimdi bir metin okuması yapalım. Biraz daha büyüteyim. Herhalde bu işimizi görür. Başlayalım. 1 Y Yavuz olamaz. 100. Bu da gene sesli olacak. K bu. Ne olabilir? Yüzük. Bir yüzük. H, K, A, H, K. Ya, hikayesi artık biliyorsunuz bazı şeyleri de oturttuğumuz için kendiliğinden geliyor. Bu kelimeyi metinlerimizde görmüşüzdür. İstanbul. Bakın şuraya kadar İstanbul'un bu. Yani şuraya yazayım. İstanbul'un. Devam ediyorum. Z, N, G, İ, N, zengin ve İstanbul'un zengin ve S, O, U, Y, L, L, soylu, zengin ve soylu. Şimdi zengin ve soylu diye bahsettiğine göre ne olabilir burası? Şurası. Elimi netliyor. Şurası. Bakın A ile şurası. A ile lerinin yazayım hatta. Ailelerinin. Devam ediyorum. H, A, N, M. Bakın M'yi kaçırmazsanız, bazı harfleri kaçırmayınca çok rahat ilerletirsiniz. Hanımları. Devam ediyorum. Hanımları, şuradayım. Hanımları da, bunu biliyorsunuz artık. İş, B, A, Ş, A, başa düştü. Biz yani günümüz Türkçesini öyle yapıyoruz. Düştü. Devam. Bugün bizler de bir, bugün bizler de bir şeyler, devam ediyorum. Yapmalıyız diyerek. Olabildiğince sakince gitmeye çalışıyorum. Daha daha yakınlaştırsam mı şöyle? Şuradayız. Diyerek H, S, T, N, H, H, N bakın. Bazı şeyleri de artık kalıplaştırdığımız için hasta, hastahanelere, hastanelere koştular, koştular. Günlerce, günlerce. Artık altına yazmıyorum. Günlerce. B, I, bit, kin ve dikkat uykusuz bakın. S, Z uykusuz, bitkin ve uykusuz. Yaralılarla ne yapmış olabilirler? İlgilendiler. Yaralılarla ilgilendiler. Şöyle yapayım. Daha artık net olur. Devam ediyorum. Dikkat. Tarih onların, tarih onların. Şöyle netleşsin. Sanırım netleşti. Tarih onların. Devam ediyorum artık. Şuradayım. Bakın bu birleşmiş gibi de. Fedakarlıklarını, fedakarlıklarını. Devam ediyorum. Yazmaktan ve dikkat anlamaktan, anlamaktan şöyle geldim. Nedir? Acizdir. Dikkat, bunu da ezberleyin artık. Devlet. Bakın. Devlet. Devletin, devletin ileri, devletin ileri, yok pardon şuradayım. İleri, dikkat, gelenleri, devletin ileri gelenleri bunca, bunca, bu, ne, c, a, bunca, bunca, dikkat, bunca, emek, E, M, G, emek. Devam ediyorum.
Karşılığında bir şeyler, bir şeyler. Şöyle yapayım ya, durun. Bir şeyler vermek, vermek, vermek. Devam ediyorum. İstediler. Kabul, K B U L, kabul. Sıkıntı yok. Kabul. Bir şeyler vermek istediler. Kabul. Devam ediyorum. Ettiremediler. Kabul ettiremediler. Kabul ettiremediler. Devam ediyorum. Bakın bütün. Bütün bu. Bütün bu. Okumuştuk bunu. Fedakarlıklar. Bütün bu fedakarlıklar. Dikkat, şuradayım. Kar, kar, şılık, karşılık, sız. Bakın SZ. Karşılıksız kalmamalıydı. Kalmamalıydı. Bir şeyler, bir şeyler. Verilmeliydi. Şuradayım. Esir. Esir. Devam ediyorum. Dikkat, şuraya dikkat. İngiliz. Esir İngiliz. Esir İngiliz. Buraya dikkat. T, F, N, K. Tüfenk. Tüfenk. Tüfenklerinin, tüfenklerinin, yani tüfeklerinin namlularını, namlularını, namlularını. Devam ediyorum. Keserek, keserek. Şöyle oldu mu? Keserek yüzük, zaten hikayemiz bir yüzüktü ya. Yüzük yaptılar. Yüzük yaptılar. Devam ediyorum.
Emeği hatırla. Emeği G. Bakın şu G. Geçenlere tagıttılar. Yani dağıttılar. Devam. Çana, çana, Çanakkale. Bak Çanakkale. Ah, Çanakkale. KTB. Hop şöyle netleyeyim. Kitabından. Böyle kısa bir şey okuyalım dedim. Bunu zaten açıklamalara koyarım. Kendinize iyi bakın lütfen.